Yeni bacada e, saatlik ortalama değerleri vesaireleri görmek için e, Visualis programını kullanıyoruz. Program burada. Çift tıkladım, açtım.
Uzaktan bağlantı şifresini.
bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sayfayı açtım. Şimdi ben yeni bir proje oluşturacağım. Yeni projeye tıkladım. Şu oluştur yeni proje diyor. Parametrelere geldim buradan. Buradan şu yeşil artıyla parametre ekliyorum.
Olcay Bey, Allah hayırlı uğurlu etsin abi. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Sizin sünnet işleri ne oldu? Valla
Ben şimdi kalibrasyon raporu değil de e, ölçüm raporu çıkartacağım için WINEMAG'ı tıklıyorum.
aldık, her şey tamam da işçileri bu hastalıktır bilmem nedir artıyor.
Burayı değiştirmiyorum.
Sayısı, sayısını artıyor ya.
Buraya hangi parametreyi çıkaracaksam, biz şu an S O ikiyi çıkaracağız.
Kaç, kaç? Bizde de öyle bir şans yok ya. Ana tarafı, baba tarafı bilmem ne derken kalabalık ya.
S O iki R hesaplı değer.
Tarafta da.
Birimini buradan kendim seçiyorum.
Ya yapacağız. Her şey hazır. Ne zaman yirmi sekizinde.
Buradan da tarihini belirliyorum.
yirmi sekizinde.
Tarih sekizinci ayın beşi.
Kelebek'te Bir de işte şeyler değişiyor, kurallar, kanunlar falan bir şeyler çıkmış.
Yarım saatlik diyor. Bunu bir saatlik yapalım. Bir saatlik ortalamalar. Daha sonra bunlar bittiğinde şuradaki yanıp sönen ünlem işaretine basıyorum.
Ankara'da bir şeyler değişiyor işte. Tedbirler falan oluyor ama. Beypazarı'nda bilmiyorum.
Buna basıldığında şu aşağıda zaten kaydetlisi görünüyor.
Hüseyin abi, Hacı Hüseyin abi de konuştu. Günde bir şey hiçbir şey yokmuş gibi her şey devam ediyor.
Göstermek için oluşturduğum tabloyu burada göster tablo seçeneği var.
Bakalım nasıl hayırlısı.
Buna tıklıyorum. Tabloyu bana gösteriyor.
Ne oldu şimdi?
Tamam.
İstersen bunu Excel'e dökmek için de üstündeki tabloya tıklıyorum. Buradan Excel tablo diyorum. Excel'e nereye kaydedeceğimi soruyor.
Üçüncü kata var mı?
Masaüstü
Oraya ne oldu ya?
S S S yazdım.
Sıcak ne oldu?
Kaydet dedim.